Evet arkadaşlar, soru cevap yapalım mı? Yorumlarda yorumlarda belirtiniz arkadaşlar. Soru cevap yapalım lütfen. Ee, bir şey daha diyeceğim. En, Ensar var ya, benim adımda da böyle, kanalımın adında Ronaldo, Ömer ve Messi Ensar. Ensar kim diye sorabilirsiniz yorumlarda. Ee, bu e, neydi ya? He. Şimdi bu video bu videonun yorum altında yorumlar kısmına girin ve yorumunuzu yazın. Ensar kim? Hangi ne yemek yersiniz? Ne yemek seversiniz? Ee, en kaç abone ulaşmak istiyorsunuz? En sevdiğin oyun ne? En sevdiğin e, kanal kanal ne? Söyleyin, en sevdiğin futbolcu ne diye söyleyin arkadaşlar lütfen. Soru cevap yapalım. Soru cevabımızı yapalım arkadaşlar. Soru cevap yaparsak çok iyi olur. Ben de lütfen soru cevabımızı yapalım. Bu soru yorumlara, bu videonun yorumlarına yazabilirsiniz arkadaşlar. Bana bütün abone olanlar e, yorumları yağdırsın. Hadi lütfen yorumları, yorumlar gelsin lütfen arkadaşlar.